Bugünkü toplantımızın amacı partimizin genel başkan yardımcısının katılımıyla ilçemize bugüne kadar yapılan, partimiz tarafından yapılan hizmetlerin devamının sağlanacağı, daha güçlü bir şekilde bu durumun devam edeceğini bildirmek üzere oldu.
Belediye Başkan adayım, ilçe başkanım ve değerli Nazmiyeliler. Hepiniz hoş geldiniz, bize güç verdiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, rahmetli Kemal Tekin'e e, ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Kendisine ve tüm Nazmiyelilerin başı sağ olsun diyelim. Evet arkadaşlar, bu pazar günü belediye başkanlığı seçimi olacak. Bu seçim hem bizim için hem de tüm Türkiye için çok önemli bir seçimdir. Bizim geleceğimizi belirleyen bir seçimdir. Çünkü her gün ülkemiz geriye gitmektedir. Ekonomik olarak görüyorsunuz, biliyorsunuz. Onun için çok önemli bir şekilde destek vermenizi bekliyoruz ve yardımcı olmanızı bekliyoruz.
Borcumuz vardı ve bu borcu şimdi ödemiş olalım. on dört Mayıs'ta biliyorsunuz milletvekili adayıydım. Aslında Nazımiye kadim bir toprak. Çünkü yirmi sekiz dönem Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yirmi sekiz dönem milletvekili seçimi olmuş ve beş defa sizler e, meclise milletvekili göndermişsiniz. Kamer Genç sadece Tunceli tarihine değil, Türkiye tarihine not düşmüş bir e, adaydı, milletvekiliydi ve siyasetçiydi. Bu topraklardan çıkardınız. Kemal Kılıçdaroğlu adil ve adaletiyle bu ülkede belki yüz senedir Alevilerin kendini anlatması için çırpınmasının belki tezahürü şeklinde o bizi temsil ederken artık kendimizi biz Aleviler saklamak zorunda kalmadık. Sizler her dönem Cumhuriyet Halk Partisi'ne büyük destek verdiniz. Onun için bu partinin size gerçekten vefa borcu var, minnet borcu var, teşekkür borcu var. Ve bu teşekkürü ben buradan size etmiş olayım. Şimdi genç bir arkadaşımızı size emanet etmek üzere buradayız. Ali Emrah Tekin genç, dinamik bir arkadaşımız. Bu partide her dönem şöyle bir cümle kullanılır. Kadınlar ve gençler aramızda yok. Siz kadınları siyasete daha aktif girmek üzere davet ederken sizleri pazar günü Ali Emrah Tekin'e sahip çıkmaya ve bir kez daha bu topraklardan Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmaya davet ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet değerli Nazmiyeliler, bugün aramızda bize destek ve güç veren Genel Başkan Yardımcımız Erhan Adem Bey'e hem ilçemize hem ilimize geldiği için teşrif ettikleri, şeref verdikleri için teşekkür ediyoruz. Desteklerinde sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz. Tabii biraz da e, Hüsniye Hanım güzel bir şey söyledi. Nazmiye Tunceli içinde en fazla siyasetçi üreten, yalnızca e, adaleti timsali Kemal Kılıçdaroğlu değil veya dünyaya nam salmış Kamer Gençleri değil, ondan daha fazla burada siyasetçi üretmiş. Dediğim gibi Tunceli coğrafyasında en fazla siyasetçi üreten, milletvekili üreten bir ilçemiz. O yüzden de Nazmiye halkı siyaseti daha iyi biliyor, yakında takip eden bir yer.
Benim için burada olmak bir onur, bir gurur. O da benim çok sevdiğim pirimiz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu memleketinde olmak gurur verici. Burada olmaktan onur duyuyorum. Hepinize teşekkür ederim. Saygılarımı tekrar ediyorum. Sevgili arkadaşlar, ben uzun zamandır büyük şehirlerde geziler yaptım, çalışmalar yaptım. Emin olun şuna, on bir büyük şehrin tamamını kazanıyoruz. Üstüne Malatya, Balıkesir, Manisa, Denizli, Bursa'yı da üstüne ekleyeceğiz. Bundan emin olun. Ve il, ilçeler, büyük ilçeler, daha çok ilçeye belediye başkanları kazandıracağız. Burada da yarım kalan işi Emrah Başkanım da tamamlayarak sizlere büyük hizmetler sunacak. Şimdi genel siyasette biliyorsunuz insanlarımız ekonomik anlamda büyük sıkıntılar içerisinde, maalesef ithalat lobisine teslim edilmiş bir ülkemiz var. Normalde tarım ülkesi olmasına rağmen, olmamıza rağmen tarım politikalarının düzgün olmamasından, düzgün işlememesinden, hem ekonomik anlamdaki politikaların yanlışlığından maalesef ülkemiz iflasa sürüklenmiştir. Bugün dışarıdan sığır ithal eder duruma geldik. Geçen sene altı yüz elli bin sığır ithal ettik, bu yıl altı yüz bin sığır ithal ediyoruz. Ve edilen sığırları üç nokta dokuz dolardan ithal ediyor, çiftçiye altı dolardan satıyor, bir nevi ticaret yapıyor. Normalde olması gereken nedir? Alırsın, üreticine aldığın fiyattan verirsin veya ne yaparsın? Et, balık kurumun var, et süt kurumun var, bir sürü tigemin var. Yetiştirirsin, hayvanını verirsin ki çiftçin kendisi üretsin, damızlığını üretsin, çiftçin gelişsin, çiftçi geliştikçe tarımsal sektör gelişir. İnsanlarımız tarımsal ürünlere ulaşmakta güçlük çekmez. Bugün biliyorsunuz ki emekli maaşı on bin lira, en düşük emekli maaşı, asgari ücret on yedi bin lira. Maalesef açlık sınırının altında yaşamak zorunda bırakılıyoruz. Bugün, dün için İstanbul'daki büyük mitingde sürpriz verecek, açıklamalar yapacak dedi Sayın Cumhurbaşkanı için. Yaptığı açıklama neydi?
Banka promosyonu. Zaten bankalar kendi özel bankalar veriyor. Yani sizi söylemenize gerek yok ki. Bunu bir sürprizmiş, büyük başarıymış gibi anlatmak yanlış. Bu da şundan kaynaklanıyor. Demek ki artık yönetecek, yönetme ihtimali kalmamış, kapasite tükenmiş, metal yorgunluğu had safhaya ulaşmış, bir an önce artık bırakması gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi çok belediye gezdim, çok büyük şehir gezdim. Şuna emin olun. Biz bu belediyeleri, tekrar söylerim, çok fazlasıyla kazanacağız. Bizim buradaki kazanamadığımız veya sizin için söylemiyorum, siz kesin burada kazanıyorsunuz, ben onu görüyorum. Kazanamayıp da bu dönem kazanacağımız belediyeler ve bizde olan belediyelere büyük şehirlerimizin ve ilçelerimizin tamamından alınacak hizmetlerin en son noktasına kadar biz buraya getireceğiz. Eksiğim varsa, yapılmamış işler varsa, yarım kalan işler varsa, projem varsa bunun tamamı büyük şehirler eliyle ve büyük ilçeler eliyle mutlaka yapılacak arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bizim kardeş belediyeler politikamız vardı. O bu dönem artarak devam edecek. Çünkü bir belediye bir tane kardeş belediye değil, en az üç tane kardeş belediye yapacağız ki onların da eli güçlensin, getireceği hizmetler fazlalaşsın. O yüzden de ben Arif Emrah Başkanım ilk yanıma geldiğinde dedim ki, konuşmaya geldiğinde, kendini anlattığında sende dedim o cevher var. Rahmetli babasından da bahsetmişti o zaman. Dedim ki yarım kalan işi sen yapacaksın. Nazımiyeliler mutlaka sana bu güveni verecek, oyu verecek ve seni yarım kalan işleri bitirmen için belediye başkanı yapacak dedim. Dediğim de gerçekleşti. Ben kendisine başarılar diliyorum. Sizlerin vereceği katkı, vereceği destek önemli. Çünkü burada bu memlekette Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun memleketinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağının dalgalanması elzemdir. Sizlere büyük görev düşüyor. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Verdiğimiz, buradan da söz vereyim ki eksiğimiz hiçbir şey kalmayacak. Eğer kalırsa ben bir daha geleceğim buraya. Seçimlerden sonra ben gittiğim yerlerde de söz veriyorum. Benim yakama yapışın, verdiğin sözlerin hiçbiri olmadı diye. Emrah Başkanımın suçu yok, bizim suçumuz olmuş olur. Ben yapmayacağımız, yapamayacağımız işlerin sözünü vermem. Emin olun, her türlü hizmet ayağınıza gelecek arkadaşlar. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Tamam.